Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisan yefkahu kavli. Evet muhterem kardeşlerim, teyemmümle ilgili hususiyetleri sizlerle paylaşıyoruz. Dün demiştik ki Cuma ve vakit namazlarının geçmesinden korkmak ise teyemmüm için özür değildir. Yani bayram namazı ve cenaze namazına yetişmek için abdest alma zamanımız yok ise bu namazları kaçırmamak için teyemmüm edebiliriz. Buna ruhsat verilmiş. Ancak beş vakit namaz ve cuma namazı için namazın kaçma tehlikesi olsa bile teyemmüm etmek ruhsatı verilmemiş. İlla abdest almamız gerekir. Yetişemezsek de zaten beş vakit namaz farzına yetişmemiş oluruz. Cemaate yetişmemiş oluruz. Ve onu <clears throat> daha sonra yalnız başımıza kılarız. Cuma namazına yetişemez isek de onu da yerine sonra öğle namazı kılarız. Bayram namazı tek başına kılınmayacağı ve yerine başka bir namaz olmadığından dolayı, cenaze namazı da işte geldi geçti, bir daha imkan bulunamayacağından dolayı bu ruhsat verilmiş, teyemmüm ruhsatı verilmiş. Dün bunu söylemiştik. <clears throat> Yakında su bulunduğunu tahmin eden kimsenin bunu araştırması gerekir. Eğer yakınlarda su olmadığı kanaatinde ise araştırması gerekmez. Arkadaşında su varsa teyemmüm etmeden önce ondan su ister. Şayet vermezse ondan sonra teyemmüm eder. Yani hiç kimseden zoraki bir su alınamaz. İsterse kişi verir. Yani satın alma imkanı varsa, adam vermiyor ama satın alma imkanı varsa <clears throat> gerekirse de satın alınır.
Yanında su olmayan fakat su bulacağını uman kimsenin kerahat vaktine girmemek ve teyemmüm edip namaz kılabilecek bir zaman kalmak şartıyla namazı vaktin sonuna kadar tehir etmesi müstehaptır. Suyu bulursa abdest alır. Bulamazsa teyemmüm ederek namazını kılar. Bu da çok önemli bir konu. Hep zaten bu konular çok önemli konular. Yani diyelim ki namaz kılacaksınız, su yok. İşte daha diyelim ki öğlen namazının başındayız, vaktinin başındayız. Ama suyu ileride belki bir saat sonra, belki 2 saat sonra namaz geçmeden bulabileceğinizi tahmin ediyorsunuz. Yani yolculuk yapıyorsunuz. Ya ileride ben suyu bulurum diye düşünüyorsunuz. O zaman teyemmümle namaz kılmak doğru değil. Namazda suyu bulana kadar vakit geçmemek şartıyla tabii yolculuğa devam edilir. Vakit işte artık son dakikalara yaklaşırken daha da su bulamadıysan teyemmüm edilir. Bulduysan zaten abdest alırsın, namazını kılarsın. Yani vakit girdi diye, su da yok diye hemen teyemmüm edip namaz kılmak doğru değil. Su bulma ihtimali varsa. Ama su bulma ihtimali hiç yok. Yani öyle bir durumdasın ki <clears throat> ya da ağır hastasın, suyla abdest alma ihtimali de yok. O zaman vakit girince hemen teyemmüm edilir ve namaz kılınır. <clears throat> Teyemmümün yeryüzü cinsinden pislik dokunmamış temiz bir şeyle yapılması gerekir. Yani toprak olabilir, taş olabilir, kum, tuğla ve kiremit gibi şeyler teyemmüm yapılır. Odun gibi, bakır gibi, demir gibi şeylere teyemmüm yapılmaz. Ancak bunların üzerinde <clears throat> temiz toz bulunursa bu toz ile teyemmüm yapılabilir. Teyemmümde yüzü ve kolları kaplayacak şekilde meshetmek gerekir. Meshi elin tamamı veya çoğuyla yapmak gerekir. Bunları dün söylemiştik. İki parmağıyla meshetmek caiz değildir. En az 3 parmak olacak. Elin içi ile teyemmüm edilecek şeye iki kere varmak, yani yeryüzü cinsinden olan şeye ellerini iki kere koymak. Teyemmümde ilk defa elini koyduğu yere ikinci defa da elini koyabilir. Bir kimsenin teyemmüm ettiği yerde bir başkası da teyemmüm edebilir.
Evet. Yani abdest suyunda bu yok biliyorsunuz. Bir kimse bir suyuyla abdest alırsa aynı suyu bir yere birikti, tekrardan başkası abdest alamaz. Caiz değil. Ama ortada bir tuğla var, kum var. Onlarca kişi orada aynı şeyle teyemmüm yapabilir. <clears throat> Demek ki teyemmüm aracı olan toprak, taş, tuğla vesaire onun tekrar tekrar aynı şekilde kullanılmasında bir sakınca yok. <clears throat> Abdest almaya veya gusül yapmaya engel haller bitmiş ve kesilmiş olmak. Mesela burnu kanarken kanama kesilmeden abdest almak sahih olmadığı gibi teyemmüm yapmak da caiz olmaz. Evet, bu yani akıl var, mantık var. <clears throat> Sadece biz tekrar etmiş oluyoruz. Senin özrün devam ediyor, bir yerin kanıyor. O kanarken abdest de alınmaz, teyemmüm de edilmez. Ne yapacak? O kanamanın beklenmesi, durması gerekir. Evet, adet gören bir kadının adet kanı kesilmedikçe gusül yapması sahih olmadığı gibi teyemmüm etmesi de sahih değildir. Biliyorsunuz teyemmüm başta da söyledik. Maalesef toplum olarak teyemmümü çok kullanmıyoruz. Adam birazcık su bulamasa ya da birazcık hasta olsa abdesti de terk ediyor, namazı da terk ediyor. Toplum olarak böyle. Bir defasında <clears throat> rahmetli oldu. Benim bir dayım vardı. Çok zikir ehliydi. Yani <laughs> elinde iki tane tesbihle gezerdi. Birine mesela bir devir yapar, birine atardı böyle zikir ehli. Hastaymış. Ziyaretine gittik. Çok ibretlik bir şey de onun için anlatıyorum size. Vardık. Hoş beş dayı yatıyor böyle yatakta. Maşallah çene kuvvetli. Verdik çeneyi. Ben lafı döndürdüm, ağdardım. Dayı dedim, namaz işlerini ne yapıyorsun bakalım dedim. Hani namaz vakti de geldiydi. Hemen yengemiz dedi ki, hocam ben zaten sana şikayet edeceğim bu dayımı dedi. Ne oldu? Namaz niyaz yok dedi. Dayı dedim, sen dini bütün bir adam olarak biliyordum ben seni. Namaz niye kılmıyorsun? İşte affedersin, idrar kaçırıyorum da şöyle de böyle de işte temiz olmuyorum da bana bak bana dedim. Sen evdesin sonuçta, hizmet yapılıyor.
Halin yoksa bile seni şöyle biraz oturttururlar, arkana yastık kollar, önüne de bir yenge dedim bir tuğla ayarlar tertemiz. Teyemmüm yapsın. Yapamıyorsa da kişiye yaptırılır yani. Yanında bir hizmet de eden var. Namazlarını kılacaksın. Kılmazsan Allah muhafaza cehennemde yanan dedim. Öğütler verdim. Benden büyük bir adam ama ben hoca olarak <laughs> görevimi yaptım. Ondan sonra kıldı herhalde ki Allah rahmet eylesin. Yani şimdi bizde de bu var. Bak mesela hepiniz cami cemaatisiniz. Güzel insanlarsınız. Camiye uzaktan yakından geliyorsunuz. Görüyorum yani. Çok şahit oluyorum. Biraz hasta olup da yatağa düştün müydü namaz niyaz bitti. Ya olmaz. Teyemmüm denen Allah bir kolaylık sağlamış. Namaz bırakılmaz. Aklın başındaysa namazı kılmamak için bir tane şart var. O da aklın başından gittiyse, yani kafayı bozduysan, bayıldıysan, artık ne okuduğumu bilmez hale geldiysen o zaman namaz kılmazsın. Çünkü zaten kafa yok yerinde. Ama onun dışında aklın başındaysa oturduğun yerde, hatta yattığın yerde ima ile teyemmümünü edeceğin, namazını kılacaksın kardeşim. Cenab-ı Hak namaz konusunda hiçbir taviz verilmesini istemiyor. Meshedilecek organlarda meshe mani olan hamur ve benzeri şeyleri önceden gidermiş olmak. Yani şimdi biz abdest alırken nasıl ki böyle yapışmış, yapışkan gibi, boya gibi şeyleri temizliyorsak, diyelim ki elimizde bir yapışmış bir boya var veya işte hamur gibi altına su geçirmeyen bir şey var. Abdest alırken bu var. Teyemmüm ederken de aynı şekilde o yapışkanlı şeyleri temizlememiz gerekiyor. Mesedeceğiz çünkü. <coughs> Evet. Bunlar giderilmeden yapılan mesih bedene değil o şeyin üzerine yapılmış olur ki o zaman teyemmüm sahih olmaz. Teyemmümün farzı kaçtır değerli kardeşlerim? Çocukluğumuzdan beri öğrendik. Teyemmümün farzı ikidir. Birisi niyet. Niyet ettim Allah'ım senin rızanı kazanmak için teyemmüm etmeye diyoruz. İkincisi de ellerimizi temiz bir toprağa veya toprak cinsinden bir şeye vurup birincisinde yüzümüze meslediyoruz. Şöyle. İkincisinde de geçen göstermiştim. Elimizi vurduktan sonra şu üç parmağı şöyle üstünden, iki parmağı da altından çekerek sağlı sollu Mest ediyor. Ona teyemmüm deniyor. Bu ikisi de farz olmuş oluyor. Evet, teyemmümün sünnetleri var. Teyemmüm bozan şeyler var. Onu da inşallah yarınki dersimizde işleyeceğiz. Rabbimiz dini bilgileri en iyi şekilde öğrenip yapan, yaşayan, yaşatan güzel kullarından eylesin. El Fatiha.